Herkese merhaba. Ben yine kendimi kısaca tanıtmak istiyorum. İsmim Cihangir Ertekin. Çocuk hastalıkları uzmanıyım. Meslekte otuz altı yılım. Bu otuz altı yıldaki bilgi ve tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu haftada ben size bebeklerin alt bakımı, alt temizliği nasıl yapılır, bebeklerdeki cinsel organların bakımı nasıl olmalıdır, bunu anlatmaya çalışacağım. Bebeklerdeki alt temizliği niçin önemli? Bebeklerde alt bölge maalesef kakadan dolayı mikropların ve pisliğin en çok biriktiği yer ve buna bağlı eğer yeterli temizlik olmazsa enfeksiyonlar ve pişiye yatkınlık oluşabilir. Peki temizliği nasıl yapalım? Eğer o gün banyo yaptırmamışsak bol ılık suyla bir kez altını güzelce yıkamamız lazım. Bunu yıkarken ne kullanalım? En güzeli sıvı sabundur. Maalesef bebe şampuanların çoğunda kimyasallar var ve alerjiye neden olabilir. Eğer çok kaliteli bir şampuan kullanabilirsiniz ama bu konuda alerji sorunlarınız varsa şampuan hiç kullanmamanızı, sadece sıvı sabun kullanmanızı öneririm. En güzeli de sıvı sabundur. Bu günde bir defa temizlik yeterli oluyor bu şekilde. Peki daha fazla e, temizlik yaparsak sabunla ya da şampuanla neler olabilir? Normal cildin kendi bir yağ tabakası var cildi koruyan ve ciltte normalde cildi koruyan yine faydalı mikroplar var. Günde birden fazla sabun ya da deter, e, şampuanlarla temizlik yaparsak bu cildin yağ tabakasını yok ederiz ve bu faydalı mikropları yok ederiz. Buna bağlı da ciltte bir kuru, kuruluk oluşur ve buna bağlı pişik oluşabilir. Pişiye zemin hazırlarız. O yüzden fazla e, sabunla ya da şampuanla temizlik istemiyoruz. Ama ılık suyla istediğiniz kadar temizlik yapabilirsiniz. Peki bu altta e, kirleri silmek için neler kullanmanız gerekir? Yeni doğan bebeğin ilk bir ay içerisinde cildi çok hassastır. Sadece böyle ıslatılmış, ılık suyla ıslatılmış pamuklarla silinmesini öneriyoruz. Fakat bir aydan sonra çocuğunuzun alt temizliğini yaparken eğer pişik sorununuz yoksa ıslak mendiller kullanabilirsiniz. Fakat ıslak mendillerde yine alkol olmaması gerekiyor. Maalesef çoğu bu ıslak mendillerin çoğunda kimyasallar var. Çocuğunuzda yine alerji sorunu yaşıyorsanız ya da çok pişik sorunu yaşıyorsanız ıslak mendilleri yine kullanmamanızı tavsiye ederim. Yine mecbur kalırsanız alışveriş merkezi gibi mecbur yerler, bu tür yerlerde ıslak mendil kullanın ama evde kullanmayın eğer pişik sorununuz çok sık oluyorsa. Ama pişik sorununuz yok, alerji sorunu yok, ıslak mendiller kullanabilirsiniz ama yine de dediğim gibi alkol ya da kimyasallar içermemesine dikkat etmeniz gerekir. Peki çişten sonra temizlik yap- nasıl yapıyoruz? Çiş, küçük abdest, steril bir ve mikrop barındırmaz. Bu nedenle sadece bir peçeteyle silmeniz yeterlidir. Fakat kaka temizliği özellik ister. Çünkü kaka mikropların yoğun olduğu bir şeydir. Kaka temizliği yaparken baktınız çocuğunuz altı kakasını yapmış. Alt beziyle önden arkaya doğru, yani temiz bölgeden kirli bölgeye doğru kendi beziyle önce bir kaba temizliğini yapın. Arkadan yine önden arkaya doğru ıslak mendil ya da başka herhangi bir peçeteyle silme hareketlerini birkaç kez tekrarlayın ve her sildikten sonra o, o sildiğiniz ıslak mendili atmanız gerekir. Böyle birkaç kez yaptıktan sonra, altını tamamen temiz olduktan sonra çocuğunuza bir koruyucu bir krem sürebilirsiniz. Mahsuru yok. Ya da en güzeli, en ucuzu zeytinyağı. Isıtın, kavurun, asitini alın. Zeytinyağı da doğal koruyucudur. Bunu da sürebilirsiniz. Bu kaka temizliği yaparken dikkat etmeniz gereken bir şey var. Eğer arkadan öne, yani kirli bölgeden temiz bölgeye silme hareketi yaparsanız, özellikle kız çocuklarında tüm mikrobu idrar yollarına itmiş olursunuz ve kız çocuklarında idrar yolları enfeksiyonun en sık sebebi bu yanlış yapılan alt temizliğidir. Diğer bir konuda e, arkadan bezi bağlayacaksınız. Nasıl bağlamanız lazım? Eğer çok sıkı bağlarsanız cilt hava almaz. Bu da yine enfeksiyonlara, pişeye zemin oluşturur. Bez bağlarken bir e, parmak e, bezin altından girecek şekilde olmalıdır. Göbeği de düşmemişse göbek dışarıda kalacak şekilde bezi bağlamanız e, gerekir. Onun dışında şişman bebeklerde dikkat etmeniz gereken kasıkları çok kıvrımlıdır. Şişman bebeklerin kasık bölgesini ayrıca iyi temizlemeniz gerekir. Peki bunun dışında alt temizliği yaparken kız ve erkek çocukların cinsel bakım organları ile ilgili özel bir bakım yapmanız gerekir mi? Normalde alt temizliği yaparken kız çocuklarının dudaklarının arasını hafifçe bir silmeniz kafi, yeterlidir. Erkek çocukların da yine penislerinin ucuna özel bir silme hareketi falan yapmanıza gerek yoktur. Alt temizliği yaparken bu cinsel organların temizliği kendiliğinden olur. Kız çocuklarında yine dediğim gibi dudakların arasını fazla zorlamadan silmeniz gerekir. Kız çocuklarında, bebeklerde ilk üç ayda anneden geçen hormonların ani kesilmesi nedeniyle böyle e, beyaz sarı renkli bir akıntı görüyoruz. Az az kanamalar olabilir. Bu üç ay görüyoruz. Bu normaldir. Bunu özellikle temizlemek için ayrı bir gayrete girmeyin. Tahriş edersiniz çocuğun cinsel organını. Dudakların arasını hafifçe silmeniz yeterlidir. Eğer bu akıntı yeşil, pis kokuluysa bir enfeksiyon olabilir. Bu durumda doktora gitmenizde fayda vardır. Kız çocuklarında cinsel organ bakımı bu kadar yeterli. Ama erkek çocuklarında bir özellik var. Bakın ne dedim? Erkek çocukların cinsel organ bakımında bir kaba bir temizlik yaparken bu bölgelerin temizliği oluyor dedim ama annelerin yaptığı yanlışlar var.
Şimdi erkek çocuğun e, penisinin ucunda, deri altında smegma dediğimiz böyle beyaz sarımsımsı bir kremimsi bir yapı var. Bu cinsel organı koruyor. Normal bir durum. Maalesef anneler bu kir mi diye e, bunu temizlemeye çalışıyorlar. Temizlemeye çalışırken bu e, çocuğun e, penisini rahat, e, tahriş ediyorlar. Enfe-, daha çok e, rahatsız ediyorlar. E, ikinci bir olay, bu erkek çocukların penisinde yüzde doksan yedi normal dediğimiz, normal fimozis dediğimiz normal bir darlık var. Yani ucu dardır. Nokta kadar açık olabilir. Ve çoğu anne yine burada Aa, bu darmış diye geriye doğru çekerek bunu açmaya çalışıyor. İkinci yanlış bu. Eğer bunu zorlarsanız, geriye doğru açmaya çalışırsanız daha çok darlık oluşturursunuz. Daha çok enfeksiyon oluşturursunuz. Bunu yapmamanız lazım. Eğer çocukta gerçek bir darlık varsa, fimozis dediğimiz, ne olur biliyor musunuz? Çiş yaparken çocuğun o penisin ucundaki deri şişer, yelken gibi şişer. Damla damla yapar çocuk. Zor yapar, ağlar yaparken. Eğer böyle bir durum varsa çocuk hekimine gidiyorsunuz ya da bir bevli uzmanına. Gerekirse erken sünnet olabilir. Bu nadir bir olaydır. Bazen de bunu zorlarken parafimozis dediğimiz, geri çekersiniz, tekrar yerine gelmez ve çok daha ciddi, çocuğun penisinde gangrene bile varabilecek ciddi durumlara neden olabilirsiniz. O yüzden e, çocuğunuz rahat çiş yapıyorsa, penisin ucu da nokta kadar açık bile olsa sakın ellemeyin. Evet, e, bunun dışında benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu videoyu lütfen beğenip beğenmediğinizi belirtin. Eğer bu bilgileri faydalı görüyorsanız yakınlarınızla paylaşın. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak için abone olun, zil sesine tıklamayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.